Bazı kelimelerin hiçbir yerde yazmayan çok farklı anlamları vardır. Sözlüklerde bulamazsınız, birine sorarsanız söylemek aklına gelmez. Sadece o dilde kazandığınız tecrübeyle bunun farkına varırsınız. Hemen örnek vereyim. Saygı duyuyorum ne demektir diye sorarsanız direkt herkes size itibar etmek diyecektir. Ancak gerçekten bu anlama mı geliyor? Aslında hayır. Mesela tartışma programlarında sarf edilen saygı duyuyorum lafı kaç dakikadır tartışıyoruz, anlattıklarımı hala kafam basmadı ve bundan çok yoruldum, olumlu bir şey söyleyeyim de sus artık anlamına gelir. İtibar etmekle falan zerre alakası yoktur. Şimdi bu çerçevede, bu bağlamda ve bu minvalde tavsiye aslında ne anlama gelir sizlere bundan bahsedeceğim. Tavsiye genelde iyi bir şeyin veya kimsenin önerilmesi veya daha kısa olarak öğüt vermek anlamına gelirse de gerçekte bunlarla hiçbir bağlantısı yoktur. Tavsiye dediğiniz şey genelde iyi niyetli görünme adına karşınızdaki insanın sizin hayatınızdan zaman çalmasıdır ve genelde yüzde doksan beşi saçma sapan laflardan ibarettir. Mesela ben İspanyol Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirip iş aramaya başladığımda bu kulaklar şöyle bir tavsiye duydu. Ya aslında bazı büyük şirketler var. Evet, yabancı dil bilen eleman arıyorlar. İstersen onlara başvur. Vallahi Allah senden razı olsun ya. Yani hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Bundan sonra son ütücü ilanlarına başvurmaya son. Ben de diyorum ulan o kadar pasta şefliğine başvurduk. Hala nasıl iş bulamıyorum? Demek ki yanlışı burada yapıyormuşum. Bu tarz saçma tavsiyeler sadece bu konularda da gelmez. Mesela bir tweet attınız diyelim. Film veya kitap önerisi var mı diye. En yapılmayacak harekettir. Çünkü herkese açık bir yer olduğu için insanlar rezil olmama adına direkt en bilinen şeyleri söylerler. Ve genellikle de klasikler başta gelir. Bir gün film tavsiyesi istedim. Adamın biri piyanist yazdı ya. Senin ben tavsiyeni siken be kardeşim. Lan doksan bir yılında doğmuş adamım ya. Sence ben T R T'nin o string string tel tel olan logosundan turkuvaz logoya yeni geçip her hafta piyanist Yeşil Yol falan yayınladığı dönemde hiç denk gelmemiş olabilir miyim ya? Pu Allah kahretsin seni. Aynı şeyi ünlüler de çok yapar. İşte kendilerinden herhangi bir röportajda kitap tavsiyesi istendiğinde ah ben Dostoyevski'ye bayılırım. Gerçekten o, o karakter analizleri. Ya sağ ol be kral. Dostoyevski, Shakespeare falan hiç duymamıştım ben. Resmen ufkum genişledi, muhayyilem tevessü etti. Yani eminim Türk şairlerden Nazım Hikmet'i de çok seviyorsunuzdur. Ne? En sevdiğiniz yönetmen Nuri Bilge Ceylan mı? Hassiktir be sayın ünlü şahıs. Şu an inanılmaz ezber bozdunuz. Peki tavsiyeler neden can sıkıcı ve gereksizdir? Çünkü insanlar genellikle kendilerini rahatlatmak için veya iyi görünmek için tavsiye verir de ondan. Karşısındaki insanın sorununu çözmek için değil. Çünkü sorunu çözebilecek olsa tavsiye vermez. Zaten tavsiye ile sorun çözebilmek için ya sorunun çok önemsiz olması lazım ya da tavsiye istenen kişinin çok kudretli olması lazım.
Genellikle duyduğunuz şey mişli mışlı duyuntulardır. Ya şurada şöyle bir şeyler yapıyorlarmış, oralarda böyle bir şeyler varmış gibi cümleye başlanır. Sonra da bir bak istersen ile cümle bitirilir. Siz de karşınızdaki insanın bir şeyler bildiğini sanarak yola koyulursunuz ve elleriniz boş eve dönersiniz. Her şeyden önce tavsiye vermenin kibirli bir tarafı da vardır. Çünkü bir konuda tavsiye verdiğiniz anda o konuda karşınızdaki kişiden daha fazla şey bildiğinizi ima etmiş olursunuz. Bu da tavsiyenin başka vakit kaybettiren yanıdır. Ve bazen ne yazık ki çok iyi bildiğiniz konuda bile insanlar size tavsiyede bulunmaktan kaçınmaz. Mesela hiç bilgisayar içini açmamış veya bilgisayara format bile atmayı bilmeyen adam size gelip bir kapatıp açsan mı acaba diye bir tavsiyede bulunabilir. Tavsiyenin ne kadar basic, ne kadar yavan olduğu bir tarafa, zaten bunu elli hamle önceden düşünüp denemiş olmanız bambaşka bir yana. Ancak durum ne olursa olsun hiçbir şey vicdan azabından kaynaklı yardım etme arzusunun önüne geçemez ve kişi kendini mutlaka bir şeyler söylemek zorunda hisseder. Ama yanlış anlamayın, tüm bunları suçlar bir nitelikte söylemiyorum. Çoğu istemeden yapıyor ancak yine de insanların bir durup düşünmelerini istiyorum. Asla unutulmaması gereken bir nokta daha vardır ki insanlar her sorunlarını paylaştıklarında onlara tavsiye vermek gerekmez. Bazen sadece dinlemek ve onun duygularını paylaşmak da gayet yeterlidir. Kendinizi o kadar da bir şeyler söylemek zorunda hissetmenize gerek yok. Yani özetle aklınıza gelen ilk şey tavsiye değildir arkadaşlar. Ne olur aklınıza gelir gelmez bir heyecanla düşünce süzgecinden geçirmeden söylemeyin. Ve siz siz olun. Asla kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. <laughs> Böyle bir tavsiyeyle bitiriyormuş değil mi? Allah'ın belası kişisel gelişimciler. Onlara da bir ara değineceğiz umarım. Ve YouTube dislike butonunu kaldırdı. Daha doğrusu butonun kendisini kaldırmadı da dislike sayısını kaldırdı. Yani artık bir video ne kadar dislike almış göremeyeceğiz. Hayatta en sevdiğim şeylerden biri de önem sırası olmayan kişiler ve kuruluşlardır. Birinci yapması gereken iş varken gider altmış üçüncü sıradaki işlerle ilgilenir. YouTube'da yapacağı onca iş, onca yenilik varken gidip en boktan şeylerle uğraşmış yine. Vallahi helal olsun, şirket gibi şirket. Ne zaman P C'de sorun çıksa çözüm için YouTube'da aratırım. Ne zaman ürün alacak olsam globalde inceleme videoları izlerim. Şimdi artık yüksek lisans yapıyorum ve çözemediğim konularda bir sürü İngilizce sunum izliyorum. Gerçi izlemek istiyorum ama olmuyor. Adam videoya İngilizce başlık atmış ama bir tıklıyorsun içinde mıtke, aramke, canke diye konuşan Hint bireyler var. Üşenmeyip tek tek dislike atıp şikayet ediyorum ama kaldırılanı henüz görmedim. Bunların en dürüstü de başlığın sonuna Hindu diye yazanlar. Hani video Hintçe haberin olsun der gibi. E pezevenk, madem video Hintçe her şeyi Hintçe yazsana. Niye başlık İngilizce? Bu boku da başka ülkelerden yapan görmedim henüz. Ruslar, Çinliler vesaire yapmıyor. Bir tek Hintler yapıyor niyeyse. Arada bir bizim Twitch yayıncıları gibi ortaya üç beş İngilizce kelime atınca YouTube buna okey oluyor anlaşılan. Ancak YouTube bunları dert etmiyor, onun yerine gidip dislike'ı kaldırıyor.
Yine YouTube'da bir sürü clickbait video var. Thumbnail'a bakıyorsun, ilgini çeken bir resim var ama videoda onunla ilgili en ufak bir sahne dahi yok. Mesela geçen Türkiye'deki T V kavgalarına bakıyordum. Hiç görmediğim bir an vardı. Meğersem Rus kanalında olmuş. Adam araya onu da katmış. Ne oldu? Adam zamanından çalarak para kazandı. Ama YouTube bunları sorun etmiyor, dislike kaldırıyor. Ve hatta clickbait videoları da geçtim. Düpedüz yalan olan videolar var. Bir kayıtta değinmiştim hatta Afganistan'dan Türkiye'ye göçen ünlüler diye. Listedekilerin biri de hatta Farah Zeynep Abdullah'tı. Kızın babası büyükelçiymiş. Görevi bitince geri dönmüş. Olan bu yani. Diğer Afgan diye ortaya sıçtığı isimler de Özbek, Azeri falan. Video baştan aşağı yalan dolanla dolu ama YouTube bunları bir sıkıntı olarak değerlendirmeyip dislike'ı kaldırmayı uygun görüyor. Yine YouTube alt tarafı bir tane replay tuşunu koymayı beceremediği için ortalığı çöplüğe çeviren bir sürü video var. Mesela neredeyse her tutan şarkının bir saatlik, iki saatlik, hatta bazı videoların sırf makara olsun diye on saatlik videoları var. YouTube bunları istediği kadar kodeklerle sıkıştırsın, bunlar bir hard diskte yer kaplıyor kardeşim. Bayağı aslında doğaya da zararlı. YouTube sırf şu bahsettiğim videoları kaldırsa birkaç serverlık alan açılır kendisine. Ancak YouTube bunları da bir problem olarak görmeyip dislike'ı kaldırıyor. Ve yine YouTube ses sorunlarını çözmekte de bir hayli isteksiz. Mesela birçok tutorial videosunda veya işte sorun çözme videolarında hayvan gibi bir intro var. Sonrasında bir abimiz on beş desibelle dert anlatıyor. Video baya çutototo çutototo diye bir müzikle başlıyor. Genelde de tekno veya dubstep. Ondan sonra bir tane adam merhaba arkadaşlar, bugün sizle bilmem ne sorunu nasıl çözülür diye video yapacağım falan diye inanılmaz kısık bir sesle video yapıyor. Ve YouTube buna da bir çare bulmuş değil. Aynı sorun reklam girişleri için de geçerli. Bazen bir iş yaparken arkada podcast misali video açıyorum. Atıyorum işte Ünsal Ünlü açıyorum veya Kalt'ın podcastlerinden birini açıyorum. Birden hayvan gibi bir sesle reklam giriyor. YouTube sağ olsun videonun genel desibelini hesaplayıp o desibelde bir reklam koymuyor nedense. Bu arada dediğim şey çok da zor bir olay değil. Audacity diye bir program bu işleri bedavadan yapıyor. Yine Levelator diye başka bir program bu olayı çözmek için bedava sunulmuş durumda. Ancak milyarlarca dolarlık YouTube için bu akıl almaz derecede zor bir şey. Senelerdir bu durumu çözemedi. Daha doğrusu çözmedi. Aynı şekilde reklam olayı için eğer bunu yapacak zekai kapasite yok diyelim. Bunun için bir A I üretilemiyor. Reklam videolarını farklı desibellerde renderlarsın ve düşük desibelli videolar için düşük, yüksekler için de yüksek videoyu reklama koyarsın, olur biter. Ha her videodan üç dört render almak birazcık yer kaplar ama en nihayetinde her şarkının bir saatlik ve beş saatlik versiyonlarına izin veriyorsun. E bu kadarı da YouTube'a bir zahmet koymasın. Hatta şimdi düşününce bunun da çözümü kolay. Gerekirse çift media player koyarsın, biri görüntü biri de ses için. Video sabit kalır, uygun desibeldeki ses dosyası da seçilerek oynatılır. Bunun da çözümü basit. Ancak bu tarz durumlar YouTube için bir arıza teşkil etmiyor ve YouTube bunun yerine dislike'ı kaldırmayı uygun görüyor.
Peki neden? Aman da işte video yapanlar kırılırmış, üzülürmüş, video üretmek istemezlermiş, şevkleri kırılırmış. Ya kıyamam ya. Yine Snowflake koruyuculuğu all over the place. Gerçekten içerik üreticilerine yardım etmek istiyorsan mesela yeni video yapanları üst sıralara taşı veya sol kısma keşfet koymayı biliyorsan bir de yeni sekmesi koyarsın. İnsanlar en yeni çıkan videoları da görebilirler. Veya direkt yeni kanalları koyarsın. Bak bunlar da var diye. Bak bunlar da yeni geldi diye. Sisteme yeni giren kişilerin işlerini kolaylaştırırsın. beş senedir bu işi yapanların arasında ezdirmezsin. Bak bu da samimi ve yararlı bir tavır olur. Ama YouTube'un şu anki ajandası çıt kırıldım seviciliği. Aman insanlar incinmesin. Aman ruhları burkulmasın. Kaldı ki zaten içerik üreticileri YouTube Studio üzerinden dislike sayılarını görebiliyorlar. Hani o açıdan da inanılmaz aptalca bir hareket. Zaten yorumları kapatmak gibi bir seçenekleri varken dislike'ı da kaldırmak bu platformda sadece eziklerin yer alabileceği anlamına geliyor. Ayrıca YouTube bunları yaparken birçok konuda kullanıcılarına da ızdırap vermiş olacak. Benim sırf şu an aklıma gelen çok önemli iki konu var. Öncelikle dislike'lar bilmediğiniz bir konuda video izlediğinizde o videonun işe yarayıp yaramadığı konusunda çok yardımcı oluyordu. Atıyorum bir oyun açılmıyor veya bir program çalışmıyor. Videoda çok dislike varsa o video ya sahtedir veya dosyayı indirin sorununuz çözülecek diyorsa o dosya virüslüdür falan filan. Ya da bir influencer bir ürünü tanıtıyorsa ve dislike çoksa bu çoğunlukla o ürünün dandik olduğu anlamına gelir ve bize zaman kazandırır. Kısaca içerik üretenleri koruyalım derken tüketenleri de tuzaklara açık hale getiriyorlar. Bundan sonra insanlar yorumlar açık olduğu takdirde dislike yerine senin yapacağın videoya sokayım diyecek ve altına binlerce like atarak tepkilerini ortaya bu şekilde koyacaklar. Peki bu daha mı iyi sizce? İkinci önemli konu da insanların tepki gösterme yetilerini ellerinden almış olmaları. İnsanlar tutup da tek tek yorum okuyacak değil ya, dislike atarak tepkisini gösteriyordu. En basiti, daha önce bahsettim bundan. Ben Medyascope'un Afgan mültecileri konu alan bölümlerini inanılmaz saçma bulmuştum ve umarım yalnız değilimdir diye düşünürken dislike'lara baktığımda like'ların üç katı falandı. Böyle beş yüze bin beş yüz falandı ama şimdi ne göreceğiz? Sadece beş yüz like. Yani video beğenilmemiş değil, sadece az sevilmiş ama sevilmiş sonuçta. Yani artık kötü diye bir şey yok. Az iyi var. Yumurtayla çoğalma fikri ilk olarak arkadaşlar arasında tamamen geyiğini açtığım bir konuydu. Ancak sonra giderek kafamda ciddi bir fikre dönüştü. Zaten genelde de hep böyle olur. Ya ciddi başlarım geyiğe döner ya geyikten başlarım ciddiye döner. İlk başlarda lan yumurtayla çoğalmak ne güzel olurdu ya. Kürtaj derdi yok mesela falan derdim. Hani aldırmak mı istiyorsun? Kır gitsin. Hatta eminim bazı kavimler boşa gitmesin diye ondan omlet falan da yapardı. Şimdi millet ismi vermeyeyim de ırkçılıkla suçlarlar falan.
Yine sütümü helal etmem derdi de yok. Çünkü ortada süt yok, meme yok. Yumurtadan çıktığın gibi etle besleniyorsun. E etle beslenince de vegan terörü de ister istemez azalmış oluyor. Yok işte boğucu dişlerimiz yok, biz aslında otçuluz diye kimse safsatalarıyla seni darlamıyor. Yine yok sütüm gelmedi efendim çocuk kordona dolanmış gibi illet durumlar da ortadan kalkıyor. Sonra dokuz ay karnında taşımak gibi bir dert de yok. Kısaca annelerimizin bize karşı kullandığı birçok silah ortadan kalkmış oluyor. Yumurtayla çoğalsak mesela annelerimize olan minnet borcumuzu bir kutu kalsiyum sandozla ödeyebilirdik. Ya amma yaptın al kalsiyumunu fazla fazla yerine geri koyuyorum diye. Hatta bazı kadınların doğumda dişi falan çürüyor artık, düşünün. Anne karnındayken kadınları resmen parazit gibi emiyoruz. Siz hiç yumurtladıktan sonra dişi dökülen yılan falan gördünüz mü? Yumurtayla hayat mis gibi hayat. Sonra bu geyik dokuz ay karnında taşıma mevzusu üzerinde biraz daha düşününce gayet mantıklı bir hal almaya başladı. Biraz uçuk bir örnek gibi gelebilir ama eğer yumurtayla çoğalıyor olsaydık şu an kadın erkek eşitsizliği gibi bir kavram olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü kadın erkek eşitsizliğindeki en önemli etken kadınların asırlarca güvenli ortamda yani evde kalması gerekliliğiydi. Hemen bu gerekliliği de açıklayayım. Ortalama insan ömrüne baktığımızda daha bin sekiz yüz ellilerde bile insan ömrü en fazla otuz beş yaşı görebilmiş. Ve bu durum ta paleolitik çağdan beri böyle. Verilere baktığımızda insan ömrü dünya çapında yirmi ila otuz üç arasında değişkenlik göstermiş. Hadi bu rakamın ortalaması olarak yirmi yediyi seçelim. Yine çocuk yaşta evlilik gelenekleri de bu sebepten ileri geliyor. Aşağı yukarı yirmi yedi yaşında ölecek biri için ya bir bekleyelim de on sekizini doldursun, doğru kararı verecek yaşa gelsin demek pek mantıklı değil. Çünkü ne de olsa yakında yolcu. on dört yaşında doğurganlık yetisini elde etti diyelim. Direkt çocuk yapması lazım ki on beşinde doğursun ve yirmi yedi yaşında öldüğünde çocuğu en azından on iki on üç yaşına yani o dönem için aile kuracak yaşa gelsin. Hatta aynı şekilde gerontokrasinin yani yaşlıları hiyerarşik düzende üstün tutmanın, onlara saygı göstermenin mantığı da yine buradan çıkıyor. Yoksa sırf birisine sizden birkaç yıl önce doğduğu için saygı göstermenin bir alemi yok. Herkesin otuzunda öldüğü bir yerde saçları ağarmış birini görünce insanlar otomatikman onun bilge veya becerikli biri olduğunu düşünüyordu. Çünkü bu yaşa geldiğine göre ya şifacılık skillleri yüksek, ya iyi bir savaşçı ya da topuklama konusunda bir uzman ki bugüne kadar bir sürü tehlikeyi aşarak bu yaşlara gelmiş. Neyse, konumuza dönecek olursak yirmi yedi yaşında ölecek bir kadının toplumdaki görevi mütemadiyen çocuk yapmaktı. En az dört beş çocuk yapması gerek ki zaten yarısı nasılsa ölecek. Ya kurt kapacak ölecek, ya akrep sokacak ölecek, ya hasta olacak ölecek. Düşünsene daha antibiyotik bile yok. Dişin hapse yapsa ölüyorsun. Veya bir yerin mikrop kapsa kanser muamelesi yapıp direkt kesiyorlar. dört beş çocuk dememin bir diğer sebebi de sadece yüksek ölüm oranı değil gayet tabi. Günümüz koşullarında bir toplumun nüfus açısından geri kalmaması için en az iki nokta bir çocuk ortalamasına ihtiyacı var. Yani herkes iki çocuk bile yapsa nüfus yine geriye gidiyor. on aileden birinin üç çocuk yapması lazım.
Ve dediğim gibi bu sağlıklı günümüz koşulları için belirlenmiş bir rakam. Dolayısıyla bir ailenin yok olmaması için kadınların ne yazık ki sürekli çocuk doğurması gerekiyordu ve hamilelik de zaten tehlikelere açık hale gelmek demek. Sırf bu doğurma olayı yüzünden kadınların dışarıdaki hayata erkekler kadar atılma imkanları olmadı. Erkekler dışarıda yeteneklerini geliştirirken de kadınlar ev içinde yapabildikleriyle sınırlı kaldılar ve bence bu aynı zamanda erkeklerin kadınları değersiz görmesine de yol açtı. Sabahtan akşama kadar evde oturup çocuk doğuran bakıma muhtaç biri gibi değerlendirdiklerinden onlara pek değer vermediler. Hatta onları bir çocuk makinesi gibi görüp kendi aralarında mal gibi alıp sattılar ve hatta takas ettiler. O yüzdendir ki eğer yumurtayla çoğalan varlıklar olsaydık bu dertlerin çoğu olmazdı diye düşünüyorum. Ateşin icadından sonra her şey çözülürdü gibi geliyor. Hani yumurtayı pırtlattın, bozulmasın diye de şöminenin önüne koydun muydu tamam. İcat edebildiysen battaniye kullan, yoksa biraz saman vesaire koyarsın, mis. Sürekli üzerinde oturmana da gerek yok, karnında bir yük gibi taşımana da gerek yok. Git sonra eşinle beraber leopar mı taşlıyorsun, fil mi mızraklıyorsun, hayatını yaşa. Mesela kuşların çoğu ebeveynlik görevlerini sırayla yapıyor. Biri avlanırken diğeri kuluçkaya yatıyor, vice versa. Bizde de öyle olsa ne olurdu? Yalnız her şeyi mükemmel gibi anlatmanın da mantıklı bir yönü yok. Her şeyin artısı vardır, eksisi vardır. Mesela yumurtayla çoğalıyor olsaydık da memeli canlı olmayacaktık. Yani tatsız, e, keyifsiz. Neyse, özetle aslında iyi ki doğurarak çoğalıyoruz ya. Yani daha iyi. Evet, doğurmak kutsal şey. Zaten yumurtlayanlar anne falan değildir. Kolaya kaçan korkaklardır. Sezaryenle doğur, onurlu yaşa. İsim seçimi gerçekten çok önemli bir konu ve Türkler olarak isim seçimi konusunda çok başarılı olduğumuzu düşünmüyorum. Bu arada hemen spoiler vereyim. Bu video ile internette bin yıldır gezen tuhaf isimlerin derlendiği O Ne Diyor postu gibi bir kayıt olmayacak. Daha ziyade neden böyle isimler seçildiğini konuşacağım. Mesela çocuk isimlerini düşünün. Küçücük çocuk ama ismi Abdullah. İşte iyi ki doğdun Hamza bebek. Küçücük çocuk için Hamza biraz fazla değil mi? Öte yandan çocuğa yakışan isimler de büyürken müthiş tırtlıyor. Mesela Berkecan yaşlanınca Berkecan dede mi olacak? Yaşasın Berkecan dayım gelmiş. Bir dayıya yakışacak isim mi? Herhangi bir Berkecan'ı kardeşim madem fakirlik var, herhangi bir Berkecan'ı kardeşim madem fakirlik var çağır cep telefonunu göster derken hayal edebiliyor musunuz? Can kısmını atsan ayrı olmuyor, Berke kısmını atsan ayrı olmuyor. Hatta çocuklardan ziyade çocuk ürünleri satan markalar da tuhaf. Geçen bir marka ismi gördüm, ismini vermeyeyim ama böyle Tuğrul Kids gibi bir şeydi. Hani ismi Tuğrul ama sonu Kids. Tuğrul Kids gibi bir isimle nasıl bir çocuk ürünü satabilirsin ki? Öyle bir isimle sadece şehzade kıyafeti falan satarsın. Ama parası olanlara şehzade, işte dar geçimli ailelere de kapı kulu kıyafetlere falan satıyorlar. Bebekler için nargile şeklinde biberon. İşte çocuk sütü böyle fokurdata fokurdata içiyor.
Bir de mağazaların böyle dandik promosyonları olur ya, işte bin liralık ceket alana böyle elli liralık aşırı sikindirik bir kemer verirler. Bunda da böyle şehzade kıyafeti alanlara tabla veriyorlar falan. Çocuk göğüs cebinden sigara tablası gibi çıkartıyor ama içinde KitKat var. Alıyor yiyor bir tane, sonra geri koyuyor. Onun dışında dava falan yer miyim bilmiyorum ama Eminönü'nde gördüğüm bir dükkan ismi var ki yıllardır aklımdan çıkmıyor. Gelinlikçi dükkanı ama ismi Nalbant Gelinlik. Hani at gibi gelin adayları için Nalbant mensucat. Neden Nalbant diye bir isim konur hala anlamış değilim. Gelinler ayakkabının altına isim yazar ya. Burada direkt ayakkabının altına böyle kızgın damgayla basıyorlar herhalde. Sonra da ayakkabıyı gelinin ayağına falan çakıyorlar herhalde. Bir de aşırı yaratıcı bulduğum bir isim vardı. Hatta resmini de çekmiştim, umarım bulur da koyarım. Yine Eminönü'nde bu arada. Gerçekten Eminönü isim bulma konusunda bir tuhaf. Adamın telefoncu dükkanı var ama ismi Ora G S M. Ve Ora ile G S M arasında o kadar az boşluk var ki İngilizce orgazm gibi görünüyordu. Hani tesadüf mü, tevafuk mu yoksa aşırı sinsi bir mizah anlayışı mı çözemedim. Bence isim olayını en iyi çözen millet de Japonlar. Hani böyle durduk yere random Japon övücülüğü yapmak istemiyorum ama yani ne yapalım, öyle denk geliyor. Hala o gelenek devam ediyor mu bilmiyorum ama en azından orta çağda böyle bir çocukluk ismi bir de yetişkin ismi diye bir olay vardı. İşte çocukken şirin isimler Yoshichi, Yoshimi falan. Böyle büyüyünce Kanetsugu, Kagetora gibi isimler koyuyorlardı. Hani Kagetora mesela öyle bir Allah Allah bir isim ki yani yanında Kagetora varken Tinerci, Balici gibi bir korkun olmaz. Adam böyle kelebekle Surgeon oynar gibi organ pırtlatır böyle. Hani bir isim düşmana bu kadar korku salar ya. Bence bizde de buna benzer bir uygulama olmalı. İsimler baya böyle Pokemon gibi evrim geçirmeli. İşte çocukken Can koyacaksın, büyüyünce Cevahir olacak, yaşlanınca da Cevahir Tron. Giderek yaşına uygun isimlere evrilecek. Tabi bunu duyanların yahu milletin işi gücü yok sürekli kimlik mi değiştirecek dediğini duyar gibiyim. Zamanlamayı da düşündüm. Mesela ilk resimli kimlik çıktığında çocukluk ismi olacak. İşte on altı ya da on sekiz yaşında genç olunca zaten değiştirmen gerekiyor diye biliyorum. O zaman da gençlik ismi. İşte emekliye ayrılıp da bedava seyahat kartını alma zamanı gelince de yaşlılık ismine terfi edeceksin. Her şeyin planı hazır. Hem bu isim değişikliğinin insanların hayatına yeni boş yapma fırsatları sunacağını da düşünüyorum. Hani her sene böyle yeni yıl resolution'ları olur ya. İşte yeni yıl yeni bir ben. Siktir lan oradan. Taş çatlasın on yedi Ocak'tan sonra bir önceki senenin Eylül ayındaki haline geri döneceksin. Neresi yeni sen? Ancak yeni isim sistemi öyle mi? Artık ben o salyangozların üzerine tuz döken, karınca yuvalarını ateşe veren şerefsiz can değilim. Bundan sonra tertemiz ve yepyeni bir cevahir var karşınızda. Herkese bedavadan üç boş yapma hakkı.